Tık tık. Evet arkadaşlar. Suffocation Pete.
Peki Mami.
Domalmış vaziyette galiba.
Kasetin dolmasının barı neden yedi biliyor musun?
Neyi lan?
Oğlum oyun çok iğrenç.
Çünkü kaseti izleyenler sadece bir hafta yaşayabiliyor. Anladın?
Ya siktir git ama.
Nasıl ya?
Ya siktir git, lore'unu da bilmiyorsun ama.
7 günde 7 günde şey işte aynen.
Ha, dur lan.
Aynı muhabbet de.
Mami madem şey yapmamızı istemiyor niye ruin taktın amına?
Aa Ruin. Dur lan ben jene oturmuştum.
Oğlum işte siz ya çünkü
Kalkayım bari ama.
Çok terbiyesizsin ya. Ondan sonra tryhard girmeyin.
Oğlum.
Gel ama.
<laughs>
Ben hepsini bitireceğim şimdi.
Lan bir, burada bir
ayıp yapıyorsunuz ha.
Ben saldım Jenny ya. Ananı sikeyim.
Hayda.
var ya Mami.
Ne oluyor lan?
Bu kim? Fener'i makul aldın inşallah.
<laughs> İyi.
Buraya gel lan.
Fener şey ya, çok güçsüz benim Fener var ya.
Tolga abi sen
Nasıl güçsüz? Ananı sikeyim, burada mıymış?
Hadi.
Bra.
Tolga abi şimdi Tinker'ı da almıştır, ne diyorsun?
Ama zayıf halkaya geldi şu an. Şu an oyun çalışıyor.
Tinker almadım.
Oyun çünkü şey basıyor.
Ha YouTube yazıyoruz mu? Hadi bakalım.
Aa görünmez mi oluyor lan bu?
Bitti.
Mami bu ne?
Görünmez de değil de tam.
Bir dakika Mami. Bir dakika dursana bir Mami, öldürme.
Ne?
Öldürme. Şu an Windows'un olduğu tarafta palet var. Bu ne?
Ha bilmem olabiliyordu galiba.
<laughs> Mami bu ne? Burada var mı?
Aa cidden lan.
Burada yok. Bu ne amına koyayım?
Değişmiş. Ali düşüreceğim. Bir can yaptılar.
Jungle gymleri bozmuşlar ama.
Düşür düşür. Oğlum <laughs> bu ne amık?
Jungle gymleri bozmuşlar.
Ya buraya kardeş.
Değiş. Kardeşim değişmiş herhalde amına.
Bu arada arkada bir jam bitirmiş. Ve şu
<laughs>
Yani.
an diğer işte Mami Jen de bunu söyleyeyim sana.
Yani Tolga abi yani biliyorum.
Beyler şu an.
Yani.
Oğlum.
Diğer 3 kişi jendeyiz Mami.
Sami şerefsiz sen de varsın Sami.
Diğer 3.
Mami ama hangi jen?
Abi tamam ben satıyorum bize. Mami bir tane 3 tane bir tane jende 3 kişiyiz.
Yavşak Sami.
Ya yavşak Emre o şeyden atladı.
Oğlum ben geliyor diye şey yaptım ya. Gelmiyor mu? Ses geldi ya ama.
Ya geliyor geliyor oğlum.
Gelmiyordu amına.
Geliyordu size doğru.
Beyler Sponge'nin bir anda geldi bu oradan.
Ya Sponge ben nasıl lan onlar?
Ananı avradını. Ya oğlum.
Sama! Sama ne yapıyorsun?
Görmedim amına koyayım ya. Görmedim Mami.
Neyse gel. Sami sen Ali'yi alırsın.
Aldım aldım.
Anneniz.
Almıyorum amına. Siktir.
Dur dur gel gel. Mal.
Nasıl geliş amına koyayım?
Ya geri.
Dur. Şöyle kaçayım.
Lan sen niye?
Bu ne usta?
Benim bir yıla bakayım. Aslan parçası.
Mami flash save atabiliyoruz mu Mami? Hakkımız var mı?
Oğlum bu palet çok OP lan Sami.
Ya Mami.
Abi.
Pencereli.
Abi mind game'ler denemeye çalışıyorum.
Bu da bitti beyler. Var mı da bitti?
Sami Sami.
Heh.
Ah buraya getir.
Buraya gelsin buraya gelsin.
Ya bak gene bir can bir uka başladık abi.
Buraya getirseydi şey yapacaktık.
Tamam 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 tamam.
Amına koyayım.
Ah lan.
Mami arkadan dönüp geleceğini biliyorum. Niye mind game yapmaya çalışıyorsun zorla?
Abi deniyorum işte bakalım.
Hep değil mi amına koyayım?
İşe yaramadım abi.
Ya atlasam bir tur daha atlardım da ben bir de zorladım amına orayı.
Ananı sikeyim.
Benim de bunu aç.
<laughs>
Televizyon ne işe yarıyor?
Ya gel Mami ya gel.
Sami!
Mami!
Gel full canla gel bakayım.
Sama gel buraya Sama.
Gel. Gel Mami.
Abi valla güzel ha.
Bir dakika.
Ben de hook da bulamadım lan.
Dur abi dur.
Şey hook demişim. Totem bulamadım.
Ben de totem dönüştüm. Ha buldum lan sonunda. Ay amına.
Oğlum 4 hex girdim totem bulamadım lan.
Ali gel yap gel.
Saçmalığa bak.
Ha buldum ben bir yapıyorum.
Abi gel hemen şunu yapacak seninle.
Aga be.
Oh.
Mami iyi de attı, iyi de attı.
Palete şey atarsın dedim de o yüzden erken vurdum.
Aynen zaten onu düşündüm şey yaptım da.
Oğlum bu arada mori çekiyor zannediyorum her birini aldığımda. Çok kötü bir şey.
Boğar gibi alıyor amına. Aa buldum.
Sami!
Ben de buldum.
Mami.
Evet şimdi.
Oğlum Survivor'ın sesi niye bu kadar net geliyor? Hiç uzaktan değil yakından geliyormuş gibi geliyor.
Harbi lan. Bir tık. Bir tık o şey gibi.
Ne yaptın sen?
Ya. Ben de o yok. Hadi ben de o. Nerede o şu an?
Sen salaksın. Gel şuraya. Nereye gidiyorsun?
Oy! Oğlum 4 tane şey yandı lan bu ne? <laughs> Saçmalığa bak.
Aa birinin yanında bak ışınlanınca iki tane barınız doldu.
Oha abi çüş. Onu ben bir kırayım, ne yapıyorsun?
Ya Mami kırma.
<laughs>
Ayıp ama ya.
Ya abi.
Ya ama Mami şimdi. Bu
Ama mami yani.
Ya Mami yazıklar olsun ya.
yaptığın ayıptır.
Tamam diğer taraftakine gidin beyler. Orada o da belli değil de.
<laughs> Lan bekle dön dön dön.
Ya Mami <laughs> gitsene amına koyayım.
Abi.
Gel buraya gel.
Dön beyler dön dön dön.
Sama bitirmişsin bu işi.
Buraya gel canım.
Mami onlu mind game yapma, vicdansızlık oluyor.
Ben ne alaka amına koyayım?
Hadi ama beyler can bitirin olmuyor böyle.
Mami <laughs> siktir Mami.
<laughs> Abi Ali geldi.
Amına koyayım. Gitti sandım amına koyayım.
Tamam hadi lan.
Oğlum oyunun feci kasıyor, ne oluyor amına koyayım?
Can bitirek.
Locker save atam la.
Hiç çok güzel.
OP palete gidiyorum. Dur ama.
Ne yapıyorsun?
Abi o ilginç bir palet dizaynıymış.
Ananı sik.
Lan burada şey var sanıyorum, pencere var amına koyayım.
Bu nasıl polis çekti lan? O pila bu arada.
Arası boş mu sandın?
Amına sikeyim.
O nasıl gitti lan?
Mami denek mi locker save? Oluyor mu?
Evet.
Ben palet save... Aa palet save'e gelmedi kimse. Ya ne yapıyorsun?
Hadi desene ya.
<laughs> Ya sana.
Kıl abi.
Ben ölüyorum ama.
Gel.
Ya Mami ayıp edin ama ha.
Emir gitar lan.
Vallahi üzüyorsun.
Tamam Natal taca gidiyorum buna.
Abi ben mi izliyorum?
Benim taça gidiyor.
Bö.
Mami siktir git.
<laughs>
<laughs> Oha!
Abi gel.
Abi.
Oğlum görünmezdeydin.
Sami can yap can yap aldım.
Yuu.
Abi
Görünmezde değil miydin lan?
Her can yapıyorum tamam.
selamünaleyküm abi.
Yap yap. Ali gel lan.
Aa görünmezlik.
Ya kanca yok bu tarafta da hiç.
Bak bir de paletten geçiriyor bak bak.
<laughs> Vuruş
Abi yıllar.
Lan heal'la amına.
animasyondaki Japonca yazının anlamı ne? Abi bilmiyorum, Japonca bilen varsa.
Senin anan.
Aa nasıl?
Aa wiggle'ladı lan.
Be, oh be son anda lan.
Abi gel sana it alacağım geç.
Gel bakayım gel.
İnanılmaz.
Öyle kolay lokma değiliz gel buraya.
Emir beni heal'la amına.
<laughs>
Ya.
Ya götünü sikip tamam heal'la heal'la siktir
Ölüyorum.
Ya geldik geldik.
et.
Ölüyorum ölüyorum.
Cijen önemli değil o.
Emir al onun üstüne. Mami!
Abi sana geliyor illa seni istiyor.
Avradım niye bendesin Mami ya?
Abi asamadım, hakkın gelmedi yani.
Hayır.
Neyse gel can yapalım.
Haklıdır haklı.
Paletim.
Abi kimse orada değil.
Abi biz de cenneyiz abi.
Allah belanızı ya.
Abi kimse orada değil.
Oha.
Abi siz
Otur otur.
3 kişi gen yapıyorlar ya.
palettesiniz, biz de cenneyiz.
Siz nasıl vicdansızlarsınız amına.
Abi inanılmaz.
Oha. Oha.
Of, emin emin beyler ananı sikeyim. Kaçırmayın. Ananı
Amına koyayım
Kim kaçırdı? Kim kaçırdı?
yiyeyim ya.
beyler yapıyoruz ki. Ali kaç.
Hangi piç kaçırdı?
Kim kaçırdı ya?
Alo.
Ben yapmadım amına.
Alo.
Ruin işe yarıyor mu sizce bırakmışken?
Hadi belanı.
Yarıyor.
Tamam ya gelmiyor tak amına.
Sırf o yüzden taktım, merak ettim de.
Oğlum anasını.
Aynen
Abi sen kime
Ali amına
Mami ya.
ya?
İçimizden geçmek için takmadın aynen. <laughs> Bize yayın yapmayın diye şeyi veriyor. Gazı veriyor.
Beyler samayı alın. Sami samayı al, ben bitiriyorum bunu.
Ben de amına koyayım.
La bir gelsin ya.
Mami sen ha.
Nasıl
Oğlum bir böyle Braid gibi bir
Aa.
Abi önündeki palet nasıl?
speed boost alsa çok tatlı ya.
Hangisi?
Ananı sikeyim.
Yamete kudasai.
Hangisi lan?
Bak abi şu paleti görmedin mi? Meşhur palet. Bak. Windows'lu paletimiz.
Beni saldı.
Bak.
Ben de çünkü.
Window var burada. Nasıl?
Bu. <laughs> Oha!
<laughs>
Çok OP la. Bu terste değil mi bu? Yanlış yerde vuruyor.
He.
Aga 16-9'u sikeyim ya. Hiç alışamadım.
<laughs>
16-9 cidden bok gibi ya.
Ağla ağla amına kodum ağla.
16-9 4-3 kurbanları hiç
Aga bu ne, yaralanan
Gel aşağı.
Çok amına koyayım ya.
buraya geliyor. Ali abi gel. Sen nereye gidiyorsun?
hiç mutlu değil.
Abi gel abi. Abi hemen satıyorum ben ya.
Abi oraya yine açsın Mami, onu da yine kıracak. Bak başka bir yer bularsın.
Hastane açacağım. Bir tur daha açacağım.
Oraya başka bir yere açacak.
O yine birlikte 300 oluyor jen gerilimi.
Yine açacağım onu.
Kanka kanka hem jene vurup hem ruin'i kullanamıyorsun ki. Öyle değil. Öyle olsa tatlı olurdu, orası ayrı.
Hadi hocam biz ya. İçimde kaldı amına.
Mami onu kırma am. Ya arkadaş
Onu niye kırdın ya?
Oğlum adam 4 tane bun koymuş.
deneyemiyorsun ki am. Ulan o benimki.
<laughs>
O benimkiydi amına koyayım. Sadece hız vardı onda.
Hadi Mami bu arada bir totemi sadece yapabiliyorsun.
Dörtlü benimki Mami.
Olsun abi, bunların OP olduğunu değiştirmiyor yani bu.
<laughs> Dörtlü benimki.
Özelliğe geçtin ha?
Killer çıktı seni bekliyorum Mami. Bunu tut.
Emir gel yavrum.
Sami yılla benim yanımda.
Hemen hemen hemen.
Burada niye palet yok mesela?
Paletin yeri ters tarafta.
<laughs>
Burada da ters tarafta lan. Jungle Gym'i değiştirmişler. Ama burada az önceki map'te böyle değildi.
Oğlum orada palet diğer tarafta mıydı?
Gel Sami gel.
Aa harbi lan orada da diğer taraf.
Mami.
Sen git sana bu.
Allah aşkına git şuradan ya. Ya bu ne oğlum ya?
Sama.
Ya.
Görünmez geliyor bu. Niye böyle oluyor?
Abi ağlıyorsun gibi ama.
Tolga abi, Tolga abi sola
Durmayacağını anlıyorum ben ama garip bir şeyler oluyor. Anlamadım.
Abi ışığa dikkat edeceksin işte.
İşte
Gel gel Sami gel.
Beyler.
ışıksız geliyorsun normalde.
Gel ne olmuş amına koyayım Ali gel şuna.
Dur dur.
Sama.
Oğlum Jenny siktir edin ama.
Mami sal beni Allah aşkına, git şunları al ya.
Neredesin ki abi,
Tolga
Emir bir kere atmışsın
kaybettim.
abi neredesin?
amına koyayım.
Ya beni de aldın, beni de alma.
Emir nasıl bir kere atılmış ya?
Abi bana gelmedi ki hiç. Benim canım.
Sabahtan beri jendesin değil mi amına koyayım?
Evet.
Mami.
Nasıl gülüyor ama?
Seni kovalamayacağım, öldüm.
<laughs>
Ya Mami ben de ölüyorum amına koyayım. Beni de sal o zaman.
Ali öyle ama.
<laughs> Ama sen baya
Ali dolap, Ali
Olmaz böyle.
daha uzun süredir hayattasın.
dolaba gir.
Ne dolabı sikerim ya, sal beni am.
<laughs> Dolap.
Oğlum sal beni, benim oyun kasıyor zaten ya.
Ne? Ali sen bir öl.
Deneyeyim. Ayar hayır.
Ali dolap gir, Ali dolaba gir.
Aa! Aa!
Oy!
Lan.
Lan ne oluyor, ne oluyor? Ananı sikeyim.
Ah lan.
360 mı attı şerefsiz Ali?
Neyse Ali bay bay.
Öldür öldür onu. Hak etti o.
Ayıp oluyor ama.
<laughs>
Ben oyun kasıyor, deneyemiyorum benim oyun.
<laughs>
Aslında bu.
Oyun kasıyor diyor 360 deniyor manyak. <laughs>
Abi boşluktayım.
Ya pezevenk Sami.
Başka ne deneyeceğim?
Seni Dedat'tan sıçarım bak. Ali saldım, hadi hayattasın.
Gel gel gel.
Tamam hadi Ali alın.
Ali çok yavaş gidiyor karakter 19'da amına.
<laughs>
Var ya Mami sen.
Ama bu takım can yapmayacaksa.
Harika bir sadık olsun.
Yapmam yapmam yap.
Abi bu skorcu kasınca ne oluyordu ya?
Ali kalk orası.
Kalktım ama.
Birisi o kancadan olunca 7 saniye bizim ağrılarımızı görüyordu. Herkesin.
Ha, okey.
Abi sen buraya bir tur daha açmışsın eyvallah. Ben şuna bir uğrayayım.
Eğlene geliyor yine.
Eğlenme.
Geldi bir de amına. Bende de.
Oğlum çok güzel duruyor lan Ali. 4x girince çok iyi yapmış.
Ben ne yaparım bu çar amına.
<laughs>
Abi bu neymiş ya?
Çok iyi değil mi?
Ya Emir ya.
Abi alsana. <laughs>
Oğlum
Hız,
Yılan.
karakter afallıyor
görünme şey, izleri
Sami'yi alsana.
amına.
takibi kayboluyor. Heal, bir de yerden kaldırma. <laughs> Oha! Bir tane totem kurmuş.
Abi peki Sami ölüyor şu an. Sami alıyoruz mu?
Oo.
Sami öldü ya. Anla ki.
Flower ne yapıyorsun?
Abi ne bileyim amına koyayım.
Emir abi.
Sami.
İyiydin iyiydin.
Yok şey ya.
Abi bu Spirit gibi göze alışması lazım.
Ali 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 Ali.
Ne alakası, ne oldu?
Kiri çekil.
Ali gel Ali Ali.
Ben değilim o. Ben değilim o.
He tam Tolga. He tam tam tam. Abi Tolga abi Tolga abi.
Ya gitsene kiri çekil oğlum, daha hızlı yapıyorsun orada işini ya.
Herkes son dışına getirdik sanırım.
He Tolga abi öyle mi?
Ya Sami.
Abi desin. Abi geliyor abi galiba.
Samara geldi.
Ananı avradını yavaş oğlum ya.
Geliyor abi diyorum sana. Abi bırak gerçekten.
Korktum amına koyayım. Oo. Lan.
Yamada Samasai.
Yeter artık.
Mami nereden geldiğini de anlayamıyorum ki amına koyayım.
Ya Mami şimdi bey.
İki kere zıplar.
Mami bey. Mami.
Sami!
Görüşürüz. Moria.
Ananı s**eyim bu sensin var
Aa.
Tolga abi.
diyor lan.
Bay bay lan Sami.
Beyler.
Alsana Tolga abi. Tolga abi.
Ay ay.
Ali gidiyorum amına koyayım, gidiyorum.
Emir abi.
Gözünü s**eyim.
Tamam abi, al abi, al ya.
Dur ya.
Abi al ya.
Abi abi.
Emir kaç.
Direkt buraya gelecek Tolga abi.
Beyler öldüm ama.
Ha gelecek zaten valla. Mami bizi kandırdı işte ya. Can yapmayın dedi.
Abi ben de öldüm sanırım.
O oyun buraya geldi işte.
Flower.
Hatayı nerede yaptığımızı anladım ben. Ben pro alacağım.
Emir dolaba gir. <laughs> O da öldü.
Ya bassana amına koyayım, basmadı ya.
Emir Emir al al.
Beyler ben de gidiyorum lan.
Oğlum kuluk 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 yardım et.
Ay ay ay.
Boğuluyor.
O ses efekti çok tatlı.
Ananı sik. Ya
Aa Mami.
Hı.
şu 90'ı sikeceğim artık.
Dışarıdan bakınca bu arada saçın açılıyor gerçekte de. Öyle gözüne gözüküyor ya.
Hadi ya. Aa iyiymiş.
O değil de benim Mami'nin
Abi Tolga abi nerede ya? Ben onu istiyorum.
Hayır.
Mami hemen söyleyeyim mi yerine?
Ha, söyleme abi.
Artık öğrendin.
Tolga abi söylesem ben yerim.
Oha! Hex'in gitti.
Soluna bak lan.
Abi göre... Aa, Hex'in mi gitti? Vay iş.
Evet.
O kim lan? Burada biri var.
Vay amına koyayım.
Ali.
Alo?
Bir tık sessizleştin Ali.
Mami. Ne yaptın?
Ali. Lan oğlum. Kaç.
Kaç.
Kaçın.
<laughs> Açtım kaç.
Kaç kaç.
Ne yapıyorsun lan bunu?
Mami kırma da oynayak bir deneyek şunu.
Kırma da oynayabilirim.
Ah!
Ay.
<laughs> Ali senin amına koyayım ya.
Nasıl değil lan bana koyayım?
Amen.
Abi.
Benim video buraları keseceğim ki.
Hayır.
Ali.
Hayır, hayır
Buraları keseceğim.
<laughs>
öyle bir şey yok.
Aa.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Mami. No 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 no. OP palet, OP palet.
Oğlum hala duruyor mu ya?
Ali at onu indir amına koyayım.
<laughs> Amına sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Ali niye orasını sordun Ali?
Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ne?
Senin balını.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
M1 atamıyorum da Allah'tan şans.
Bu
Amına sikeyim. Görmüyorum ki.
Ali yarra.
insanı bayağı korkutacak bir şey.
Oğlum görmüyorum. Nereden
Ali
Evet, Ali'nin de
geldiğini göremiyorsun.
görüşürüz.
kol bacak. Ben hoş geldin
Abi ben de gidiyorum.
Görüşürüz Ali.
kızım.
Güle güle
Beyler
Dur ananı.
sana.
Oğlum kemik gözüküyormuş lan öyle. Görmediydim ben onu.
Yolun açık olsun.
Anam kalp krizi. Anam.
Bakalım Survivor'ımız Hatch Escape alabilecek mi?
Abi Tolga abi en çok seni istiyordum ya.
ben bir tane tepenin yanında kilo çekeyim.
Abi hayır.
Ben bir kilo çek.
Ya
Tolga abi ben
Ne diyorsun oğlum?
terbiyesiz evlat.
hepimiz beyler ben hepimiz için bir 360 bir tane window fake attım.
Sami siktir git.
Bana bize yeter bence.
Abi Sami Şeroluk mu yapıyor?
Hatch'i bırak Mami. Hatch benim kaderim. Burada mı lan? Ses geliyor. Lan!
Ananı avradını.
Abi bu.
Ses
Bu ne?
Oğlum
Bu ne?
sesi sandım da Mami'nin sesiymiş amına koyayım.
gerçekten bu arada gerçekten korkunç ya katil.
<laughs> Abi!
Bilemiyorum.
Abi kolunu bacağını bir şey yapacağım.
Tolga abi.
Hayır Mami.
Kütleteceğim az ya.
Hatch Escape alacağım ben.
Mami bu normalde de şey oluyor değil mi? Glitchleniyor sürekli.
Evet.
Evet.
Normal olarak da glitchleniyor aynen.
Mami tepeden çıktın.
Abi bu soluna pencere atla. Şaka.
Ya Mami.
Abi önüne çıktı, ne yapıyorsun?
Ha. Ben var ya.
Bari öyle gitmeyeydin. <laughs>
Mami.
Abi sen dedat kullanmıyor musun?
Adamın 4 tane boom perk'ü var, nasıl
Detart yok oğlum.
Ha doğru.
kullanacak?
4 boom var bende.
Abi o zaman finish'im.
Dedim ya sana.
Abi o zaman şeyin yanında, Emir'in yanında.
Sana yazıklar olsun ama var Jenny yapma dedim. Yapmadık ha. Boş boş gezdim sana.
Abi başta 2 UK 2 cem bitti yalnız.
<laughs>
Sonra
Ya o şeyden Sami'nin hıyarlığı. <laughs>
<laughs>
Pro
Sami ya, şey diyor, jen yapmayın, jen yapmayın abi diyor, jen yapıyor amına.
sonra da 3 kişi oturdunuz abi. Yapmaya çalıştınız şimdi gördüm.
Mami şimdi provam olsa 5 can bitmişti orada.
Mami yapsak bitirmiştik bak bu arada.
Evet.
Net söylüyorum sana.
Bu arada biterdi de yani.
Derdi yani.
3 can kalmazdı ya. Mümkün değil.
Ama Mami de güzel oynadı bu arada. Hızlı bitiriyor lootları.
Mami sen bana en başta güzel inşallah güzel.
Böyle.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from